Pratik Tarifler kanalımdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle herkesin kolaylıkla yapabileceği tel tel ayrılan nefis bir çörek tarifi paylaşacağım. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni gelen tariflerimden de haberdar olmak için bildirim zilini tıklarsanız çok sevinirim. Hazırsak şimdi hep beraber yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kabıma 2 su bardağı sütümü alıyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 5 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozumu da ekledikten sonra karıştırıyorum. Ardından tezgaha alıp hamurumu yoğurarak toparlıyorum. Arkadaşlar, hamurumu toparladıktan sonra 4 eşit parçaya bölüyorum. 4 parçanın her birini beze haline getiriyorum. Ardından bir tepsiye alarak üzerini kapatıyorum. 15 dakika tepside dinlendiriyorum. Dinlenen bezelerimi un serptiğim tezgaha alıp oklava veya merdane yardımıyla nasıl kolayınıza geliyorsa arkadaşlar 25 santim boyutunda açalım.
Kalan diğer bezelerimi de aynı şekilde 25 santim boyutunda açıyorum. 4 bezemin hepsini teker teker açarak kenara aldım arkadaşlar. Şimdi arasını sürmek için sos tavamda eritmiş olduğum 100 gram tereyağımın üzerine bir çay bardağı sıvı yağını ilave edip karıştırıyorum. Açmış olduğum yufkamı tezgaha alarak kuru yer kalmayacak şekilde 4-5 kaşık yağımdan üzerine gezdiriyorum. Ardından fırça yardımıyla her tarafına yağımı güzelce dağıtıyorum. Sırasıyla diğer yufkalarıma da aynı işlemleri tekrar ediyorum. Son kata geldiğimizde tekrar yağlıyorum ve kenarlardan esneterek hamurumu biraz büyütüyorum. Ardından ne çok sıkı ne de çok gevşek olacak şekilde sarıyorum. Sardıktan sonra videodaki gibi kendi etrafında dolayarak gül şeklini veriyorum.
Bir tepsiye alarak hava almayacak şekilde üzerini kapatıp 1 saat dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Bir saatin sonunda hamurumu yağlı kağıda aktarıyorum. Ardından elimle bastırarak genişletiyorum. Bir merdane yardımıyla biraz daha genişletiyorum arkadaşlar. Bir tane çırpmış olduğum yumurtam vardı. Fırça yardımıyla sürüyorum. Bir çatalla üzerine gelişigüzel çizikler atıyorum. Ardından hamurumu tepsiye aktarıyorum. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında altı da üstü de güzelce kızarana dek pişiriyorum. Mis gibi çöreğimiz pişti arkadaşlar. Sizlere hemen iç dokusunu göstereyim. Bakar mısınız? İçi kat kat tel tel ayrılıyor. İnanın evde ne zaman pişirsem çok beğeniliyor ve tepside kırıntı dahi kalmıyor. Eminim sizler de deneyince çok beğeneceksiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimde buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.